Hepinize merhabalar. Sizlerle beraber bugün Minecraft Legends oynuyoruz. 7. bölüm olması lazım. Yanımda Ahmet de var. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi geçelim. Geliyorum.
Yok.
Küçük yere baskın atıyoruz değil mi? Yoksa büyüye mi?
Kanka işaretledim.
Aa, büyüye atıyoruz. Okey. Bunlar da hemen alarm çalıyor amına koyayım. Ne var yani bir yanınızdan geçip gittiysek?
Sen nereye gidiyorsun kanka? Ha, okey.
İşaretlediğin yere.
Ben 25 kişi gösteriyordu kanka. Şu anda 3, 6, 7, 8 kişi var ama.
Ahmet bura 5 falan zorluğu. Yok lan 2'ymiş. Kale var amına koyayım. Nasıl 2 ya buranın zorluğu?
Abi benim adamlara ne oldu ya?
I said the Horde of the Bastion raised great fortresses.
Ahmet bir komutan geldi. General amına koyayım.
They believe in strength and endurance above all other traits.
Çok OP bir şey değil ama yani zorlayacak büyük ihtimalle.
Ya köpeğe benziyor. Kanka amına kodum dağını bir geçemedim.
The Horde of the Bastion's defenses are impressive.
Söyleyeceğim şimdi.
You'll need a good plan to defeat those walls.
Ben neredeyim kanka? Yarım saattir dağa çıkıyorum. Çıldıracağım kanka. Doğru iki amına koyayım buranın.
Aynen.
Benim arkamda hiç adam yok biliyor musun?
Kanka benimkiler de kayboldu ya. Çok kafaya takmamak lazım.
Nasıl sikeceğim ha?
Ha! You have broken through their defenses.
Kanka oradan oturup şey diyor ya, önemsiz savunması kırıldı.
Yüksek.
Orospu çocuğu gel sen kır götün yiyorsa. Çok içeri girdim.
Sen neredesin kanka?
Aa, bizden 2-3 kişi beni buldu. 4 kişi fall damage'den ölmüş amına koyayım dağlarda. Sen düşün amına.
Oğlum buranın yeri nerede? Ortaya gidemiyorum.
Ya labirent gibi deme kanka ya.
Ya labirent gibi değil de. O tarafta var mı bir şey?
Selamünaleyküm. Ne bileyim bakmadım ki. Burayı gördükten sonra sen bu tarafa gitmemişsin diye geldim.
Heh, tam burada. Kanka <laughs> yardım et.
Ortaya gidebiliyor musun direkt? Buraya kuruyorum kanka, ne oldu ama?
Ne yapıyorsun?
Buraya kuruyorum. Kıra kıra geliyorum.
Ha, okey. İyi kanka, ben burada esir düştüm de. <laughs> Aa, geri tepeledi lan beni.
Hala anlamadım. Bu mu kanka var? Bunu mu diyorsun?
Aynen.
Çok iyi zaman koyayım. Sen CTRL'e basıyorsun mu?
Kanka yine yok. Aa, kanka bak bir tane zombi yukarıdan vuruyor bak. <laughs> Kimin o?
Bilmiyorum ki anasını.
Galiba senin kanka.
Baba baba hala yanıyor yukarıda mal ya. Ya sen mal mısın dostum ya? Gel şuraya saldır amına.
Şey, seni nazik bir dille uyarıyorum. Gel şuraya.
<clears throat>
That portal won't last much longer.
Siz niye bu kadar kalabalıksınız ya? Kanka vursan da acaba adamlarını mı kurtarsan?
Beni mi diyorsun sen?
Ha.
Kanka amını sikeceğim. Hepsi bende. Hepsi ben. Amını sikeceğim.
Biz 6 kişi kalmışız.
Neredeyse bitti lan büyük teleportlar. İki teleport falan kaldı.
Bir yer daha yok mu? Bir renk daha.
Bakayım. Ha, evet.
Oğlum daha 4 tane daha boss var bu arada. Bu oyun başında masada konuşanları hatırlıyorsun değil mi?
Ananı sikeyim kanka. Ne?
<laughs> Kanka bu birazcık tehlikeli mi sanki?
Bu şey değil mi kanka? Şey filmdeki adam değil mi amına koyayım ya?
Batman.
Batman'deki.
Aynen. Benim de aklıma o geldi.
İyi en azından çocuğu dövmedi ama. Hep çocuğu dövüyorlar. Bakayım. İki yer kalmış lan. Gidip öldürelim hepsini. Aman olsun.
İki yer mi kalmış?
The Horde of the Bastion's leader is
Kanka
Ne?
displeased by your progress.
bence yeni bir şeyler çıkar o arada ya.
Stay vigilant.
Ben gidiyorum abi zaten.
They are the most ferocious and vindictive of the Great Hog's generals. This is the Horde of the Bastion.
Ne oluyor?
O ne? Dünya çok güzel. Aa bunlar geri dönmüş.
Evet. Aha. Aa kırılmış lan. Savaştan vazgeçmişler galiba.
No. Others already fight to defend this world. You don't have to.
Biz de savaşmak istiyoruz derse.
He bunlar şey kafasında lan, bunlar savaşıyor biz de mi bir şey yapsak?
We cannot stop this.
He.
We must respect their choice.
Bu arada harbi öyleyse bu tanrıların o oyundaki anasını sikeyim bunlar adamlar.
Çene mi gidiyor böyle anasına mı gibi bir silah getiriyor, efsanevi amına koyayım.
Aha. Yeni savaşçılarımız belli oldu. Onu sik balta gelecek şimdi bak. İzle amına. O kadar eminim ki bak. Orası o kadar tantanaya gerek yok. Minecraft oynayan herkes bilir bunu.
<laughs> Orospu çocuğu tanrılardan daha iyiyiz ha bu arada bu. Hani biz bunları yapabiliyoruz, sana öyle söyleyeyim. <laughs>
O adamlar crafting table tanrı olarak biliyor. Sen düşün.
Evet. Craft mı yapıyor? Ananı sikeyim, tanrıya bak.
<laughs> Şey çok iyi değil mi peki? Sığmıyor, sığmadığı için yan yan geçiyor.
<laughs> O sırada Dragon'u öldürmüş, Minecraft'ı fethetmiş biz amına koyayım.
Eller açıldı bir anda amına koduklarım. Bu zamana kadar yapabiliyordunuz madem niye yapmadınız?
Aha bunlar şey lan, harbi villager oluyor amına koyayım. Ama iyi villager'lar.
Galiba.
<laughs>
Çok iyi değil mi sesleri?
İşte ilk ayaklanma böyle başladı.
Bu arada bak CTRL'ye basarsan onları da yönetebildiğimizi görebilirsin kanka.
Your actions have inspired the villagers in a way we never anticipated.
Altta gözüküyor.
İşte artık yeni ordularımız var.
Please, see them through the war.
Not all of the villagers have chosen this path, but the warriors who have can be found guarding their villages.
Nereden alabiliyoruz bunları?
Tüh be, alamıyormuşuz.
Böyle biz alamıyoruz kanka. Ha, buraya gel istersen, burası çok şey çünkü. 3 tane koruma yeri falan var yani. Öyle söyleyeyim.
Kanka köpek gibi oynuyor ne amına koyayım.
Oh, hardcore.
Ananı mı Minecraft hardcore mu oynuyorsun amına koyayım?
Gel kanka haydi ya.
Sen Minecraft oynayışamıyor. Hemen ejderha öldürmeliyim. Yatak yatak çabuk yatak falan mı yapıyorsun amına koyayım?
Mal ben ilk direkt madene gidiyorum kanka ben amına koyayım. Demir set elmas set çıkıyorum.
Senin oyun adabın yok amına koyayım.
Bir arası biz ne oldu biliyor musun? Arkadaşlarla oynuyoruz kanka. Server çökmüş, tamam mı? Niye diye bakıyorlar.
Hı
Çok fazla ben ileri gitmişim madende.
hı. Hı.
Çanklar etkinleşmiş kanka. O yüzden server çökmüş ama.
Tabii ki de o neymiş amına koyayım ya? Nasıl çöktü amına? Ananın amına koyayım.
Kanka çok
Adamlar delici bir şey attı. Ve içinden bir şey çıktı. Kaç ananı sikeyim. Ahmet bizi burada sikecekler kanka ya. 12 kişiyle geliyorum ya Ahmet.
adam topla gel kanka.
Reinforcements are spilling out of that portal.
Ölsünler sonra devam ederiz.
That means more trouble.
Yapacak bir şey yok. <laughs> Dur bakayım.
Ben buradayım kanka, sen rahat ol ya. Ne yapıyor bunlar amına koyayım? Gelsenize. Reis sal şunu.
Vay amına koyayım, giriş buradaymış. Boş mu bura?
Ha. Sen ilerle, ben kuleleri falan yıkıyorum.
Okey.
Gel git yaparken hasar yemiyorum.
Kanka senden bir healer arkada kalmış amına koyayım. Dövüyorlardı, ben de kurtardım.
<laughs> Adam ya. Diğer şey nerede lan acaba? İçeride galiba.
Ha burada. Benim olduğum yerde şu an. Ama diğer tarafında yani. Şurada. Geliyorum ben amına koyarım ya. Kanka bir şey kafama bir şey attı da anlamadım. O ne kanka? Arkadaşlar mal mısın? Saldırın ama.
Orospu çocuklar. Orospu çocuğu dağıttı ya hepimiz.
Ananı sikeyim. <laughs> Kaldım amına koyayım. Savaşıyorum kanka ben buradan, sıkıntı yok.
Kanka şu generali ananı sikeyim.
Kanka,
Kanka ben açar ananı sikeyim. Allah Allah.
duvara saldırttık kanka adamları var. Ha. Kanka gene aynı şey oldu amına koyayım ya.
Benim o askerlerim nerede? Niye benden 5 kişi kaldı? O daymış.
Baba bize bunlar söker mi ya? Bize bunlar söker mi?
You're almost done! The portal is exposed!
Oğlum çok kişi var lan. Ananı sikeyim kanka. Kanka ölüyorum.
Ben de öyle.
Bizler biraz salak ya. Aslında
Senin şifacıdan can bastırıyor.
tamam bundan sonra biraz savaşmayalım da. Şey yapalım.
Benim ordum kalmadı ya galiba. Yok, savaşıyorlar.
Ha bende bir 20 kişi var da hangi 20 kişi onu anlamadım.
Kanka bende de bir 15 mi 10 mu ne gösteriyordu? 5 kişiydik hani.
Ha şu dağıtıyor ya bak. Şuna saldırsana. Sal. Gel takip amına. Saldır şunu.
Ben saklandım buraya amına koyayım.
Keep pushing, you've almost won.
Aslanlarım hadi. Yaparsınız.
Bir boss gelse var ya, amımızı var ya ortadan ikiye bir yarayacak aslında.
<laughs> Ben sadece ayırsa iyi ya. Baksana kimseyi öldürmemiş.
Oh be Allah'a şükür.
Allah'ım boss gelmez.
<laughs> Vallahi harbiden gelmesin.
Allah'ım boss gelmez. Allah'ım boss.
Çok kötü durumdayız amına koyayım. Kanka çanta takmış <laughs> Ahmet. Oğlum ateş ediyor amına koyayım bir de.
Ya verdik ben.
Kanka galiba geliyorlar ya.
Kanka bunlar niye böyle şey böyle? Bir altındakileri böyle ezip duruyorlar ama.
Kanka Viking tarzı düşüyor amına.
Son bir yer kaldı. Son bir yerde bu var sanırım.
The Horde of the Bastion seems more agitated than normal.
İyi lan iyi gelmedi.
The Unbreakable is furious.
Ahmet ben bu son yere adam toplamaya gidiyorum. Siktir git.
The Horde of the Bastion will fight even harder to avoid punishment now.
Kanka ben de gidiyorum. Evet.
These brave warriors are ready to fight by your side.
They will soon learn it takes more than a weapon to make a warrior.
Merdiven nerede kanka ama?
Bütün ordumu da bıraktım amına koyayım oraya. Sikimde değil, yeni ordu toplayacağım.
Ben ışınlanıyorum kanka direkt. <laughs> Ama koyalım.
Nereye ışınlanıyorum lan? Işınlanabiliyor muyum oraya amına koyayım?
Ne bileyim kanka herhangi bir yere gideyim mi? Bir ama dağlardan bıktım ama.
Aha kanka okçuları, okçu istiyorsan okçuların orada TP var bu arada.
Yok kanka. Ben şimdi full yalnız sola bir baksana ama. Oh. Zombilerin bir yüzsün bir böyle. Bir kendine gelsin buna ama. Ben kendime bir healer yapıyorum.
Kanka bana da 3 tane boşluk ayar bıraksana. Ben de healer alacağım 3 tane kendime.
Tamam, bir tane bir tane alıyorum.
Okey.
O ben gidiyorum saldıracağım. Ordum tamam.
Yana, nara, sözü, orada. Kaç kişisin kardeş?
Ne?
Kaç kişisin?
Daha hiç toplamadım.
Oo, sen savaş meydanına yetişemiyorsun.
Yani anamına da yetişemiyorum Ahmet.
Ben de o zaman sigara içmiyorum. Adamlar burada heal basıyor. Siz orada dans mal mısınız ya? Healer'ın bomboş yere heal atıyor onlar. Ha yok lan, yapay zekayı o kadar ayarlamışlar. Can az olanın yanına gidiyor, heal basıyor.
Okey.
Sandalyeden düştüm de kanka geldi.
Tepe.
Kanka kaç adam tuttun?
Yalnız biz hiç küçük yerleri siklemedik, farkında mısın?
Ya koy göte ya. Yerleri siklesek ne olacak?
Kanka belki oranın da görevleri vardır da. Neyse büyük yerleri bitirelim, sonra hallederiz.
Onların ağ babalarını sikmişti zaten.
Valla ben oyunun devam edeceğini düşünüyorum ya. Çünkü daha bu oyun başında 4 tane general vardı.
Ben de öyle düşünüyorum.
Bu dünyayı fethetmeye başlayan. Hatta büyücü vardı bir tane. Hani o orospu çocuğunu öldürmeden benim için bitmemiştir yani.
Abi ya çok büyük bir savaş kopacak. Bak çok büyük bir savaş kopacak. Ben de öyle düşünüyorum.
Bence bu villager'lar bize ihanet edecek ya. Yine mi dağa çıkıyoruz ya biz?
Sen nereye gidiyorsun?
Sarı yere gidiyorum.
Savaşa mı gidiyorsun?
Ha sen?
Ben oradayım.
No, okey. Ben dur şifacı basayım bari. Şifacıya bak lan, demir istiyor. Bizde de en olmayan şey demir.
Bu bildiğin taş golemler ne işe yarıyor lan?
Golemler.
Bildiğin taş golemler. Ha, bileğin taş golemlerim şu an. Bildiğin de yok. Ha, bu sersemletme atıyor. Okey.
Bak 20 tane ondan alacağım ama.
<laughs> Siktir git.
Bak bakayım boss kendine gelebilir. Şeyden boss etki etmiyormuş. Yer hayır.
Okçu elmas istiyormuş. Creeper kömür. Zombi redstone. Şifacı demir. Bu da demir. Bu ikisi sadece taş ve şey istiyor. Yazık ama.
Herif bütün şeyleri sikmiş. Hiçbir şey de koymamış amına koyayım.
Yine mi labirent ya? Sikerim ha.
Yarım saat oradayım.
Okey.
Daha varmış kanka. Bir saat oradayım.
Okey. Beraber girelim diye sinematiğe şey yapmıyorum.
General,
Seni bekliyorum.
General orada mı?
Ne?
General orada mı?
Kim general amına koyayım ya?
Var ya işte general.
Ha, bakmadık mı ki? Beni bekle. Ha, gel hadi gel gidelim.
Dur az da dur. Benim elemanlar gelsin amına koyayım.
Senin askerler nerede lan?
Dur ya. <laughs> Yavaş yavaş geliyorlar.
Gel.
Zorluk 2 diyor. Amına koyayım da.
Geri zekalı öldün. Kanka ben bizim elemanlara şurada bir can yeniletiyorum.
Bunun girişi nerede amına koyayım?
Aslanım ya nasıl savaşa bak. <laughs>
Biz 21 kişi kalmışız kanka lan ne?
Kanka çok normal değil mi? Düştünüz direkt savaşa gidiyorsun.
Dört yolda şey vefat etti. Şehit düştü.
Tamam galiba can basıyorlar mı? Basıyorlar. Neyse gidelim ya. Askerleri oldukça iyi kullan çünkü boss gelecek bu fight'ta.
Dur dur gelme dur. CTRL'de durlar. Sakın CTRL'de basma.
Basmıyor.
Geri, geri git bakayım adamlarımı alayım.
Oğlum geri git. Senin yüzünden şifacım düştü. Amına koyayım seni.
Reinforcements are spilling out of that portal. That means more trouble.
Kalkanı ben kırıyorum. Bir de gece saldırıyoruz ha. Adamların güçlü olduğu vakit amına.
<laughs> Değiliz kardeşim.
Ben bunları ben sikerim.
Ben buldum bu arada şey girişini.
Oğlum bir tane şifacı dışarıda kalmış ama.
Ben CTRL'deyim, şey yapma.
Ananı göster.
Biz de şu kuleye alak var. Gel.
Kanka ne yapalım biliyor musun? Bunların doğduğu yerler var ya, bunları yıkalım ama.
Olur. Duvarın arkasından piglini öldürmeye çalıştım da yemiyormuş.
CTRL'ye saldım ben.
Ben de buraya saldım. Bence buraya bir paso temizleyelim kanka. Boss gelecek ya.
Hadi kanka ya. Daha nerede kaldı? Daha doğacak yeri yok kanka adamların ya. Ben yokum.
Tamam. Şimdi şu şeyde kırdırtırım ben. Ha, şey kırdırtıyorum ya korumayı.
Kırdık kırdık. Ben sana bekliyorum burada.
Okey. Son hayatta kalanları da öldürüyorum. Okey.
Oh be, rahatlık var ama şu an.
Evet.
Teleporttan çıktı, onlar da öldürür.
Evet, öldürürüz ya. Ben bekliyorum zaten çıkışlarını. Bir şey söyleyeyim mi? Bu boss'un amına koyacağız bu arada. Görünüşü o kadar korkutucuydu ki tryhard oynattı bize orospu çocuğu.
Köyüne yani. Vallahi köyüne.
Lan?
Ne oldu?
E patladı, nasıl gelecek bu?
Ne bileyim kanka, o kadar düşünmedim.
Flanger gözüne sokarım.
Lav atıyor ya bir de piç kurusu.
Vuramadı bile. Bir yere saldıracak bunlar kanka. Biz orayı koruyacağız işte. O almayacak bir yerde yani.
<laughs> Kanka biz umarım o yer bizim evimiz değildir ya.
Tamam, büyük ihtimal öyle olacak biliyor musun? Aa yok, yeni yer kurulmuş kanka. Kader kuyusunun ışınlanıyorum benim. Kanka ben bir healer alıyorum kendime.
<laughs> Okey.
Sen alacak mısın? Ona göre hepsini alacağım ama.
Ben yok almayacağım. Bir tane boş yerim var, onu da şeyden alırım. Yoldan bir yerden.
Ha yok, şey yapmama gerek yok. Çağrı'dan aldım. Varmış benim.
Etrafta hiçbir şey yok mu ya?
Tamam, canları full benimkilerin, geliyorum.
Bekliyorum. Ananı sikim, zorluk 4. En zor seviye şu an.
Ya.
Şu an hiç daha buraya böyle bir şey görmedik.
Ne gelmedi.
Hadi bakalım. <laughs>
Video kaç dakika bu arada? Ona göre bak. Ondan sonra dalalım.
Çok iyi hatırlattın, 30 dakika. İzlediğin için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Görüşmek üzere. Bay bay.